Merhabalar Kalbinin Sesi Tarot ailesi, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir umarım. Ben de şükürler olsun iyiyim. Bugün e, aklımızdaki kişi neden hala adım atmıyor? Hayatında neler oluyor? Bir onlara bakmak istiyorum. Yani e, şimdi videoların altında yorum yapan arkadaşlarım var. İşte bir sürü tarotçu adım atacak diyor. E, herkes aynı şeyi söylüyor ama daha neden gelmiyor falan diyenler var. Arkadaşlar gelenler geliyor. Birincisi öncelikle bunu söyleyeyim. İkincisi şimdi adım atmıyor ama e, bu ilişki durumuna göre değişir. Bireysel açılımlarda bu daha net belli oluyor. Şimdi o insanın hayatında neler oluyor bitiyor bilmiyorsunuz. Ee, sizin dışınızdaki yaşantısında e, neler oluyor bitiyor hiçbir şeyden bilginiz yok. Veya varsa bile, bilginiz varsa bile adım atmasını e, engelleyen durumlar neler? Aranızda neler yaşandı? Bunlar çok önemli şeyler. Şimdi bakıyorum İşte herkes aynı şeyi söylüyor. Tabii ki de herkes aynı şeyi söyler. Çünkü enerjiler değişmez arkadaşlar. Yani bugünkü enerji bu şekildedir. Mesela örnek veriyorum. Bugün e, enerjiler birçok kanalınkinde aynı şeyler çıkar. E, kartların hepsinin e, anlamları mesela bu kartta e, bir başka açılımda da denk gelse işte ruh kapısı açılmış der. Bunu bir ben demem. Bunu bir sürü tarot e, açılımları yapan arkadaşlarım hepsi aynı şeyleri söyler. Enerjilerde eğer ki bugün bu varsa hepsi aynı şeyi söyler. Adım atacaksa mesela adım atma eylem kartı. Mesela bugün örnek veriyorum çok kaygılı. İşte altında çıkan eylem, işte eyleme geçecek. Evet, bu bugünün enerjisidir veya şu araki devam eden enerjidir. Ee, yani dediğim gibi sizin ilişkinizin ne olduğu, ne bittiği, neden adım atmıyor birçok bir şey e, bireysel açılımlarda daha kesin net belli oluyor arkadaşlar. Kolektif açılım olduğunu bazen unutuyorsunuz canlarım benim. <laughs> Hepinizi çok seviyorum. Biliyorum merak ediyorsunuz. Hem e, diliniz bazılarınızın, hepiniz olarak söylemiyorum. Diliniz aman gelmesin istemiyorum zaten artık ben onu bıraktım dediği halde bilinçaltına ben burada açıyorum. E, bilinçaltına e, baktığımızda kalbi çok farklı şeyler söylüyor. Beyninin alt tarafında farklı şeyler yatıyor. Onun için lütfen arkadaşlar biraz ilk başta kendimiz de samimi olalım birincisi. İkincisi e, enerji bu. Evet bende de çıkar. Atıyorum A kişisinin kanalında da çıkar, B'de de çıkar. Çünkü enerji. Aynı kartlar. E, benim de öyle çok sevdiğim, e, her zaman her şeyine çok güvendiğim arkadaşım Melike'nin kanalında da aynı şekilde çıkıyor. Yani bir bakıyoruz aynı gün ikimiz de aynı şeyleri olabiliyor yani. Onun için enerji bu arkadaşlar. Ee, birincisi bu. İkincisi de dediğim gibi tekrardan E, siz şey yapmayın, yani bireysel açılımda o zaman açtığımızda neden gelmediğini, aile sorunlarım var, sağlık sorunlarım yaşıyor. Özellikle bakın, bakın bu e, şeyde gezegenlerin hareketlerinden dolayı inanılmaz derecede şu ara ebeveyn sorunu yaşayan insanlar var. Bakın bunları özellikle belirteyim. Ebeveyn sorunları yaşıyor, çocuk sorunları yaşıyor, sağlık problemleri yaşıyor. İnsanlar bu gezegenlerin hareketleri, işte e, ayla güneşin ters açısı, ne bileyim e, bla bla, yani bunlar şey yapıyor. İnsanların üzerinde işte e, çok farklı etkiler yaratıyor. Sizlerde nasılsa karşınızdaki insanlarda da öyle. Lütfen biraz empati yapmayı unutmayalım diye düşünüyorum. Canım arkadaşlarım, canım ailem diyorum. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Bugün bir bakalım nasıl yapsam onu da aslında çok da e, böyle tasarlamadım. Hadi gel bakalım bir aklımızdaki kişi, bu videoyu izleyen arkadaşımın aklındaki kişi. E, önce bir enerjisine bakalım arkadaşlar. Enerjisi ne durumda? Ondan sonrasında neden adım atmıyor diye tekrardan bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle dört kart, dört kart alalım ya da dur şundan alalım. Kendinizi üzmeyin. Demek ki bakın bir şey e, ne zaman olacaksa vakit saat gelmeden olmaz arkadaşlar. Bu her şeyde böyledir. Ölümünde saati vardır, doğumunda aldığımız nefes bile sayılı. Yani siz istediğiniz kadar uğraşın. Bir de o insanı odak noktanızdan çıkardığınız zaman artık e, ondan sonrasında e, kesinlikle böyle bir hareketlenmeler olduğunu, bakın bir sürü yayın yapan kanallar var bununla ilgili. Onları takip edin. E, sizlere tavsiyemdir. Mesela aklıma şu anda gelen Organik Zeka diye bir kanal var. Çok da beğeniyorum paylaşımlarını. Yani orada işte neden adım atmıyor veya ne oldu da yani neyden dolayı böyle bazı şeyler gecikiyor gibi gibi bla bla böyle e, durumları bulabilirsiniz arkadaşlar. Benden bireysel tarot danışmanlığı almak için sıfır beş yüz altı yedi yüz elli beş yetmiş sekiz seksen yedi numaralı telefonun WhatsApp hattından arkadaşlar iletişim kurabilirsiniz. E, çünkü bireysel bakımda oluyoruz. Ondan sonra yazıyorlar işte e, şeyden Instagram'dan yazmışlar. Diğer kanallarımı da takip ederseniz bu arada kanalımı büyütmek adına çok mutlu olurum. E, Serap Hanım Instagram'dan neden açılım yapmıyorsunuz demişler. Böyle güzel ama e, farklı eleştiriler geliyor. E, teşekkür ederim. Hani her şeyde bizim Anadolu insanında denir ya, her yiğidin ayrı bir yoğurt yiyiş şekli vardır diye. Arkadaşlar ben de WhatsApp'tan görüntülü yapıyorum görüşmelerimi. E, yani bu şekilde yapıyorum, bilginiz olsun. Şimdi neler oluyor başka? Şuradan da alalım. Hepsinden bakacağız. Hayatıyla ilgili neler olup bitiyor. Aklınızdaki kişinin adım atmadığı durum neymiş? Sonrasında da konuşturma kartlarından da almayı düşünüyorum arkadaşlar.
Hadi en son melek kartları da alalım. Dönüşüm kartlarından. Aa, kartlar kartlar acayip derecede konuşmak istiyor. Aklınızdaki kişinin aslında konuşacağı şeyler gerçekten birikmiş. Bu da şu anki e, anlık öngörümdür arkadaşlar. Gerçekten konuşacağı şeyler birikmiş. E, beklenti çalıştırmayın. Bakın beklenti çalıştırmak her zaman kaçırır. Hani bizim konuşturma kartlarımızda da var ya, diyor ya, e, beklentiye girmen beni senden kaçırır diye. Gerçekten öyle, beklentiye girmemeye çalışın arkadaşlar. Sizlere tavsiyem. E, bir arkadaş, dost, rehber ne derseniz bir tavsiyedir yani. Hadi bakalım. Öncelikle açılım bitene kadar enerjiniz enerjim, niyetiniz niyetimdir arkadaşlar. Zamansız zamana niyetliyimdir. Ben her zaman olduğu gibi sizlere uyumlanmayı niyet ediyorum. Doğruları söylemeyi niyet ediyorum. İnşallah sizin için ne doğruysa onları Yaradan söyletsin diye e, istiyorum, dua ediyorum. Hadi bir bismillah bakalım. Bugünkü enerjisi nasılmış? Bakın aranızda yol mesafesi olanlar varsa, yol mesafesi olanlar varsa diyor ki şu maddi durumlarımı bir hani halledebilsem, ayarlasam, işle ilgili sıkıntıları olabilir. E, maddi açıdan işsizse işle ilgili kaygısı olabilir. Ondan sonra e, kendi işini yapıyorsa beklediği yerden paraları vardır. Ondan dolayı bir e, şu anda bir bekleme, diyor ki aslında ben bir, bir an önce gidip, işte mesafe olduğu için diyorum. Ben bir gidip bir seninle zafer kutlamak, zafer kazanmak e, istiyorum. Seninle ilgili bu yola çıkmak istiyorum. Ama maddi açıdan böyle bir biraz e, kaygılandığım dönemdeyim dediği bir enerjide olduğunu görüyorum aklınızdaki kişilerin. Peki gel bakalım. Diyor ki iletişime geçeceğim seninle. Sen benim ailemsin. Bakın arkadaşlar. Şimdi siz diyorsunuz ya hani e, işte daha halen neden adım atmıyor. Şimdi buradaki çıkan kartlara göre söylüyorum. Aklınızdaki kişi e, Tılsım Kraliçesi ile birlikte, şimdi Tılsım Kraliçesi ile birlikte anne sorunu yaşıyor olabilir. Anne sağlık sorunu yaşıyor olabilir. Çünkü yanına gelen e, yaralanma, hasar görme kartı ile birlikte e, diyor ki yani şu anda evet ben seninle iletişime geçeceğim. Seninle o tamamlanmayı yaşamak istiyorum ama annemin sorunları var veya annemle ilgili durumlarımı halletmem lazım. E, beni anlaman lazım dediği ve böyle bir şeyde çıktı ki şöyle biraz daha çevireyim kamerayı. Hı.
Yani buradaki aynalama kartın e, altına çıkması artık e, yani biraz empati yapın arkadaşlar. Gerçekten şu, şu ara özellikle de Ekim sonuna kadar e, özellikle yani böyle biraz gezegenler çok hareketli olacak, etkileyecek. Empati kurun. Yani adım atmıyor ama neden? Bakın diyor ki yola gitmek istiyorum ama annem olabilir. Yani şimdi yaş durumunuzu bilmiyorum ben. E, burası bir kolektif açılım. E, sizin aklınızdaki kişiler gençse annem diyor olabilir veya yaşı büyükse işte seninle iletişime geçmek, tamamlanmak istiyorum ama e, çok da yara bere içerisindeyiz. Çok çok şeyler yaşadım, çok şeyler atlattım. E, seninle gelip bir tamamlanmak istiyorum da diyor olabilir. Yaş grubunuza göre değişir ama benim şu anki akan enerjide hissettiğim e, seninle iletişime geçmek istiyorum. E, seninle ilgili bir, birlikte tamamlanmak istiyorum ama her şeyin ucu da bir paraya dayanıyor. Eee, yani o kadar ağır hasarlarım var ki annemden, çünkü annesine bakan, ben, ben direkt anne olarak algıladım arkadaşlar. Annesine bakan e, ve çok zarar görmüş, hasar görmüş bir aklınızdaki kişi olduğunu görüyorum. Şimdi e, kartları açtıkça daha iyi net cevap verecektir. Ay kartlar da kalkmıyor bu arada, bu buranın. Bakın şu anda aslında o kadar çok tu- duyguları, tutkuları yükselmiş ki bu aklınızdaki kişilerin. Gene çok güzel kartlar çıktı. Katina'da da ya sen benim evimsin diyor. İki tane bakın hem burada çıktı hem burada çıktı. Arkadaşlar sizi gerçekten kendi evi gibi görüyor. Veya evliyseniz bu insan da evet artık bir evime gitmek istiyorum. Ama e, mesela ayrıldıysanız annesinin yanına gittiyse annem aslında şu an onu bırakıp evime dönemiyorum. Veya e, eğer ki evli değilseniz aranızda yol mesafesi varsa e, evet seninle iletişime geçip çünkü tutkularım, sevgim, her şeyim o kadar çok yükseldi ki seninle tamamlanmak, ben artık seninle bir olmak istiyorum diyor. Bu yol, bu yola gitmek istiyorum, bu yola çıkmak istiyorum da hem burada dedi hem burada dedi. Sana sadığım, seni çok seviyorum. E, fakat bu e, işte anne ile ilgili olabilen durumdan dolayı ben bir harekete geçemiyorum. Yoksa artık evimde olmayı çok özledim dediği bir enerjide olduğunu görüyorum. Sanki şu an e, hissettiğim, şu anki gelen kartların verdiği enerji, hani bir misafirliğe gidersiniz de e, böyle işte üç gün dört gün dersiniz de ya bir evime gitseydim artık. Yani şu an aklınızdaki kişinin de bakın bu yara bere aldığı kartının altına ev kartı verdi Katina. Yani evini çok özlemek, çok yara bere almak olabilir bir. İkincisi, şunu da alacağım arkadaşlar, şu versiyonu da alacağım. Şu an geliyor, <laughs> enerji geliyor.
Diyor ki e, evet anne problemlerimden dolayı veya eş problemi de olabilir. Bakın ben seninle tamamlanmak istiyorum. Üçlü bir ilişki ise bakın arkadaşlar. Üçlü bir ilişki ise seninle tamamlanmak istiyorum ama eğer ki eş durumuysa eşimden dolayı çok yara aldım. E, eşimden dolayı çok hasarlıyım diyor olabilir. Bir. İkincisi yara aldım ama benim evim gibi gördüğüm insan sensin diyor olabilir. Ee, ben seninle o tamamlı yaşadım, tamamlanmayı yaşadım. Seninle ilgili yola çıkmak istiyorum, yola çıkmak istiyorum. Arkadaşlar bu insan çok taş çatlasın iki haftaya kadar bu yol mesafesi neyse iki haftaya kadar tabii ki de her zaman olduğu gibi ben bilmem Yaradan bilir. Çünkü planların üstüne plan yapan bir Allah var. Buradaki çıkan iki kartıyla, buradaki ikinci sırada çıkan kartla bu insan en fazla, ben en fazla olarak söylüyorum ki daha erken gidebilir. En fazla iki hafta içerisinde bu insan sizinle bu yol mesafesi olanlar için diyorum, bu yol mesafesindeki farkı kapatacağını görüyorum bir. Gerçekten sizi evi gibi görüyor. Ee, özellikle buradaki çıkan kupa onlusu, işte Katina'nın verdiği ev destesiyle birlikte e, evli olabilirsiniz veya üçlü bir ilişki yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekarlar için söylemiyorum. Çünkü e, diyor ki yani ya eş durumundan dolayı çok hasar almış bu insan, çok para kaybı yaşamış. Bakın gerçekten çok para kaybı yaşamış. E, bu yolculuğa onun için çıkamıyor veya e, annesiyle ilgili bir e, rahatsızlık, bir hastalık, çünkü yara bere içerisinde kalmak. E, bundan dolayı ben aslında sana çok sadığım, bu yola çıkmak istiyorum. Zaten sevgim, aşkım, tutkum, her şeyim yükseldi. Artık bir evime gitmek istiyorum dediği enerjide olduğunu görüyorum. Bakalım bir, bu arada şöyle bir açalım. Ee, diğer kartlarımız ne diyor? Doldum taştım artık diyor. Yani bakın arkadaşlar çok güzel çıktı. Diyor ki e, şey Osho destesiyle birlikte ben diyor sana geleceğim. Ben sana geleceğim ama sen de geldiğimde beni bir sorgulama. Çünkü o kadar ya şu an inanın yatıyor ama bu insan yatıyor ama yatamıyor. O kadar tetikte ki hayatıyla ilgili e, yaşadığı durum neyse, e, eğer ki anne veya eş sağlık durumuysa inanın şu an var ya yattığı uykuda bile rahat yatamıyor. Yani tedirgin, her an bir şey olup mesela buradaki insan elindeki şunu değneğe vurup buradakileri düşürebilir. O kadar tetikteyim ki diyor, yani her an bir şey olabilecek diye bir hareket edemiyorum diyor. O kadar e, bir korku, yani bu inanın şu anki çıkan kartlara göre bu insan bu yaşadığı durumdan dolayı diğer duygularını bastırmak zorunda kalmış.
Ben de diyor o kadar taştım ki artık o kadar bunaldım, doldum, taştım ki. Bir de geldiğimde diyor bu kadar yolu gelip senin yanına diyor görüşmeye geldiğimde bir de beni sen sorguya çekme diyor. Sakın arkadaşlar bakın dinleyin, her zaman diyorum önce bir karşınızdaki insanı dinleyin. Hayatında neler yaşadı bilmiyoruz. Ee, sizlerin e, hani bilgisi olanlar, iletişimde olanlar olabilir, olmayanlar olabilir. Gerçekten samimi mi? Gerçekten doğru mu konuşuyor? Ne kadar da olsa karşınızdaki insanın konuşmasından anlarsınız arkadaşlar. Yalan da konuşuyorsa anlarsınız. Gözleri, özellikle gözleri. Gözler asla yalan söylemez. Gerçekten doğru. Hissedersiniz yalan konuşup konuşmadığını. Onun için önce bir dinleyin, sizlere tavsiyem. Evliyseniz, eşinizse de bir sorgulamayın, bir bekleyin. Önce bir o anlatsın. Bakalım neler diyecek size. Ya oturup diyor seninle bir çay içmeyi teklif edeceğim ama bir, bir taraftan korkuyorum da diyor. Yani e, hem herhangi bir şey olabilecek mi? Böyle bir tetikte olmak kartı. Bakın adam rahatça uyku uyuyamıyor burada. Hem diyor bir haber gelecek diye korkuyorum diyor. E, hem sen nasıl tepki vereceksin diye korkuyorum. Aslında ben seninle tamamlanmayı çok istiyorum. Sana, sana kendimi teslim etmek istiyorum. Ama şu anda da e, bu arkadaşlar ağır bir dönüşümden geçiyor bu insan. Bakın ağır bir e, imtihandan geçiyor. Gerçekten çok ağır bir imtihandan geçiyor. Şimdi siz diyorsunuz ki bazen işte e, o bana şöyle yaptı, böyle yaptı, işte hala adım atmıyor. Bakın arkadaşlar, Allah bir insana bir şeyleri verirken bir taraftan da imtihan eder. Bunları birçoğunuz biliyorsunuzdur ama şu an söyleme gereği hissettim. Allah size para vermiştir, sağlıklı çocuk vermiştir, size sağlık vermiştir. Yani evinizde maddi olarak imkanlarınız birçok insana göre daha iyidir. Demiştir ki e kulum bunların da bir bedeli olacak yani. E ben de senin kalbinden imtihan edeyim. Arkadaşlar sakın bakın yaşadığınız durumun imtihan olduğunu lütfen unutmayın. E illa ki sınayacak, bırakın kalbinizden sınasın arkadaşlar. Allah korusun çoluğu çocuğu olanlar için diyorum ya çocuğunuzun e, sağlığıyla imtihan etse veya çocuğunuzun çocuğunuzla ilgili herhangi bir şeyle imtihan etse ki bana göre bu dünyadaki en ağır imtihan evlatla yaşanılan imtihandır. Çok yakınlarımdan da biliyorum. En ağırı, bundan daha ağır bir imtihan çeşidi yok. Veya sizi e, sizi sağlığınızdan etse çalışamayacaksınız, işe güce odaklanamayacaksınız, para kazanamayacaksınız. Belki hayatınızı siz kendiniz idame ettiriyorsunuz, belki hayatınızı idame ettiremeyeceksiniz. Yani etrafınıza şöyle bir dönün, bakın lütfen. Yaşadığınız ya aklınızdaki kişiye odaklanmış da odaklanmışsınız. Hayatınızın merkezine onu almayın arkadaşlar. Bütün kalbimle, samimiyetimle söylüyorum.
Onkolojide yatan hastaları düşünün. Neçe e, böyle Allah hem maddiyattan imtihan ediyor hem sağlıktan imtihan ediyor. Bu kadar çaresiz insanları düşünün. Dönmüşsünüz bir aklımdaki kişi, aklımdaki kişi halen neden adım atmıyor? E siz böyle beklentiye girerseniz atmaz. Atmaz. Bir kendi hayatınıza dönün. E düşünüyorum, unutamıyorum. O zaman çıkın dışarıya, arkadaşlarınızla görüşün. Paranız varsa gidin kendinize bakım yaptırın. Diyete girin, ne bileyim saçınızı başınızı yaptırın. Ama bir şeyler yaptırın. Bir sosyal aktivitelere katılın. Odağınızı çevirin. Bütün samimiyetimle söylüyorum size. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Ama lütfen arkadaşlar bırakın Allah da sizi kalbinizle imtihan etsin, başka şeyle imtihan etmesin. Gerçekten. Böyle yazıyorsunuz, üzülüyorum. Ben çok hassas yapılı bir insanımdır. Üzülüyorum, şunun için üzülüyorum. Ben burada her zaman başlamadan öncesinde hep derim ki normal açılımlarımda da Ya Rabbi bana yalan söylettirme. Kimsenin hakkına karmasına girdirtme. Yani doğruları söylemeyi niyet ediyorum Allah'ım. Hep böyle dua ederim başlarım. Çünkü çok ince bir çizgidir. Ee, çok hassas bir şeydir. Bizden danışmanlık alanlar öyle bir kararlar veriyorlar ki arkadaşlar. Yani siz burada e, bazılarınızla ilgili söylüyorum. Asla hepinizle ilgili söylemiyorum. Öyle hayat memat meselesi denir ya. Öyle noktalarda gelen insanlar var ki isimlerini vermeyeceğim şu anda. Ya artık yolumu çizeceğim diyor. Gerçekten doğru mu Serap Hanım diyorlar mesela. Lütfen arkadaşlar, lütfen sakın yapmayın. Bakın hayatına baktığımda ben hiç iyi bir insan, sağlıklı bir insan görmüyorum. Sağlığı yerinde olmayan bir insan gelip de sizin şu anki beklentiniz var ya, hani işte eskisi gibi olacak, aşkım, canım, cicim, böceğim diyecek. Hayır, karşınızdaki insan öyle değil. Bakın enerji seviyeleriniz aynı frekanslara gelmediği süreç içerisinde hiçbir zaman görüşemezsiniz. Bunu unutmayın gerçekten. Ee, siz şimdi e, atıyorum siz artı onlardasınız. Bütün duygularınız, her şeyiniz yükselmiş. Ya adam eksi beşlerde, adam veya kadın fark etmez. Ben buradan misal olarak veriyorum. Annesiyle sorun yaşıyor olabilir, eşiyle sorun yaşıyor olabilir, sağlık sorunu yaşıyor olabilir, maddi sorun yaşıyor olabilir. Lütfen birazcık duyarlı olalım, olalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Ama lütfen biraz sizleri e, farkındalığa çağırıyorum. E, birbirinizde bir şöyle bir telepati kurun arkadaşlar. Aynı durumda ben olsaydım ne yapardım? Çünkü karşı tarafın hikayesini bilmiyorsunuz. Melek kartlarımız diyor ki ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güvenme, gecikmeden gerekeni yap. Şimdi melekler zaten uyarıyı veriyor aklınızdaki kişiye. Diyor ki artık geç kalıyorsun. Bak artık geç kalıyorsun. E, doğru olduğuna inandığın şeyin arkasında dur. Sen bu insanı seviyorsan artık arkasında dur. Bir an önce ona bir vakit ayır. Zaten e, meleklerimiz de aynı şeyleri söylüyor.
Ve arkadaşlar birçoğunuzunkisi, emin olun birçoğunuzunkisi gerçekten gerçek aşk. Burada e, ölümsüz aşkla birlikte diyor ki paylaştığın sevgi durumdan bağımsız, bağımsız olarak ebedi. Yani gerçekten ölümsüz bir sevginiz var. Ebedi bir e, ölümsüz aşkınız var. Bakın ne diyor son kartta da, ona göre de sonrasında konuşma yapacağım. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla. Böylelikle büyük fark yaratacaksın. Odaklanmış niyet diyor. Bakın e, eğer ki isterseniz mesela e, şeyi, bunları da tavsiye edebilirim sizlere. Bağ kurma meditasyonları e, yapabilirsiniz. Bağ kurma meditasyonları şimdi aranızda o kadar çok uzun zaman geçmiştir. <coughs> Çok özür dilerim. Çok uzun zaman geçmiştir. İşte ya hiç mi beni düşünmüyor falan diye bağ kurma meditasyonu yapabilirsiniz. İnancınıza göre abdest alıp namaz kılabilirsiniz. Oturup bir Kur'an okuyabilirsiniz. Yani hani Allah'tan, bu zaten en önemli şey Allah'tan istemek. Şu anda zaten diyor ki sizin aşkınız, bu meleklerin kartlarında sizin aşklarınız ölümsüz zaten. Hiçbir şekilde e, geçici bir aşk değildi. Bu birçoğunuzunki olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Çünkü şu üç kart birbirine çok güzel uyumlu geldiğini düşünüyorum. E, diyor ki sizin aşkınız zaten ölümsüz. Sabret. Sabret. Yani ama hayatına bak. Arkadaşlar böyle şeyi durdurup işte zamanı durdurup e neden gelmedi? E şöyle oldu. Akşama kadar elli tane tarot kanalı dinleyip enerjinizi sıkıştırmayın. Bakın bunları hepinize samimiyetimle söylüyorum. Enerjileri sıkıştırmayın. Ee, belki de çok zor gelecek bu durumu yapabilmek ama e, şunları yapın arkadaşlar. Kendi hayatınıza odaklanın. Siz hayatınızın merkezine e, aklınızdaki kişiyi alırsanız aklınızdaki kişi sizden bir o kadar uzaklaşacaktır. Gel, gelmesi gecikecek yani. Gelmesi gecikecek. Bunu demek istiyorum. Siz şöyle bir dışarılara çıkın, atıyorum e, eğlenmeye gidin, arkadaşlarınızla buluşun, spora katılın veya sosyal aktivitelere katılın. E, size ne iyi geliyorsa veya oturun kitap okuyun. Ben e, sağlam kafayla kitap, yani sadece kitabı sağlam kafayla okuyabilirim. Her zaman kitap okuyamam mesela. Herkesin farklıdır. Ama gerçekten hayatınızda birinci sıradan o aklınızdaki kişileri, o aklınızdaki kişileri bir ikinci sıraya alın lütfen. Önce ben demeyi bilin. Bakın bütün samimiyetimle söylüyorum. Bazı kendimle ilgili tecrübelerimi özel danışmanlıklarımda arkadaşlarla paylaşıyorum. Gerçekten önceliğiniz ben olsun. Önceliğiniz ben olmazsa sizin kimseye faydanız olmaz.
Gerçekten önceliğiniz ben olsun. Aklınızdaki kişi sizden sonra. Önce bir siz kendinizi toparlayın. İşte giyin, için, gezin, eğlenin, tozun, yolunuza bakın, işinize gücünüze bakın. Daha fazla nasıl para kazanabilirime bakın. Gidin insanlara yardımcı olun ya. Birilerine yardım edin. Yani bu illa maddi olarak değildir. Yaşlı insanlar vardır yakınlarınızda veya bir hafta sonu kalkın gidin bir şeye, neydi ismi? Huzur evlerine gidin, ziyaret edin, bir hastanelere gidin, bir bakın Allah kimleri nelerle imtihan ediyor lütfen. Hepinizi, hepinizi böyle farkındalığa davet ediyorum arkadaşlar. Lütfen yapmayın. Gerçekten üzülüyorum. Hiç e, size kim ne kadar değer veriyorsa o kadar verin. Yani e, siz karşınızdaki kişiye hak etmediğinden fazla anlam yüklüyorsanız, böyle bir insansa tabii ki bunlar bireyselde belli oluyor. E, hak etmediğinden fazla anlam yüklüyorsanız arkadaşlar, e, o zaman da kendinizi harap ediyorsunuz. Yapmayın böyle. Sizlerin üzülmesini asla istemem. Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum, asla istemem. Hadi bir üç kart çekelim, bir konuşturma kartları bakalım. Neden harekete geçmiyor? Neden eylem yapmıyor? Bize şu an ne söyleyecek? Karşımızda olsa bize neler söyleyecek? Birinci kartımız, ikinci kartımız ve şuradan da alalım. Üçüncü kartımız. Hemen birinci kartımla başlıyorum. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur diyor. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Ya ne güzel çıktı işte. Eleştirilerim beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder diyor. Bakın benim konuştuklarımın üstüne söyledi yani. İkinci kart ne diyormuş? Benim yolum senin yolun diyor. Sen benim sonsuz sabrım, sonsuz bekleyişim, ruhumun diğer yarısı, varlığına şükrediş, şükredişimsin diyor. Ya arkadaşlar dediğim gibi bakın lütfen artık kendinize gelin. Ciddi anlamda söylüyorum. Gerçekten bu insan hem şuradaki meleklerin verdiği ölümsüz aşk kartıyla hem de burada da kendisi de diyor yani seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Hatta şurada da Osho destesinde de sorgulama dedi. Yani bırakın kendisi anlatsın. Kendisi anlatsın. Biraz lütfen mantıklı olalım arkadaşlar. Üçüncü kart ne diyormuş? En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini veya sevdiğini bilmeye ihtiyacım var. Bizim için dua et diyor ya, daha ne desin yani. <laughs> Ay, sizleri çok seviyorum. Gerçekten kartlar çok güzel konuştu bugün. Ee, kartlarla çok uyumlu olduğumuzu düşünüyorum. Benimkisi bir arkadaş, bir kardeş, bir abla, bir dost.
Bir evlat, bir rehber tavsiyesi. Gerçekten sizin üzülmeniz yemin ediyorum ki beni de üzüyor. Üzülmeyin lütfen. Bazı danışanlarım bilir zaten. Onlar ağlarken ben de başlarım ağlamaya. Benim için çok değerlisiniz arkadaşlar. Lütfen kendinizi üzmeyin. Hele bir Merkür Retrosu bitsin ya, acele etmeyin. Siz, siz de bu arada gidin işte diyete mi giriyorsunuz, spora mı gidiyorsunuz, arkadaşlarınızla mı geziyorsunuz, tura mı çıkıyorsunuz, sosyal aktiviteye mi, ne yap, oturup dua mı ediyorsunuz? Bunları yapın. Zaten kartlar çok güzel söyledi. Tamam mı? Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet ediyorum. Benden bireysel tarot danışmanlığı almak için sıfır beş yüz altı yedi yüz elli beş yetmiş sekiz seksen yedi numaralı telefonun WhatsApp hattından iletişime geçerseniz çok sevinirim. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.